Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber M T A Türkiye Deathmatch'teyiz. Yanımda sunucunun sahibi var. Kanka hoş geldin.
Hoş buldum abi, siz de hoş geldiniz.
Ve bizim Yusuf Sefa ekibi var. Gencolar siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk. Bulduk.
Abi ben bir silah alayım amına, bir silah almadık. Bugün arkadaşlar D M atıyoruz. Sunucunun I P ve Discord adresi açıklama kısmında. Benim param var mı Ömer?
Abi ben sana e, V I P verdim de paraya gerek yok.
Oy
I panelden direkt silah setini al abi.
Oyuna bas.
Şu an tüm sunucunun olduğu bölgeye gidiyorum.
Hop.
Dikkat edin biraz. Ölmeyelim abi.
Tamam baba, ben M dört çektim babacığım. Arkadaşlar sunucunun I P ve Discord adresi açıklama kısmında. Böyle bir efsane bir deathmatch sunucusundayız. Hani abi kimse yok yok.
Aha.
Amına koyayım.
Abi alın şunu. Abi patlıyor abi.
Yapacağınız işe sokuşturayım ya. Ananı öldüm ya. Oğlum millet bana çalışıyor amına koyayım.
Abi bizim adam bizi istiyor.
Dur baba dur. Baba herkes tek ya. Herkes tek ya. Bu iş böyle olmuyor.
Tamam, havaalanı geçti abi. Havaalanında genelde takılın.
I'dan bir daha mı silah paketi almam lazım öldükten sonra?
Yok abi, almana gerek yok.
Hop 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 hop.
Beni indirdiler, beni indirdiler.
Abi adamlar acayip oynuyor ya.
Ya.
Ben bir de acayip kolsuzumdur ha.
Ya abi bu gececi takım abi. Gece takımı. Bunlar sabahlıyor burada.
A! Ama kanka sen adeti kapatman lazım.
Kuvveri ben, bendensin kanka sen.
Aa ben abi açmışım, özür dilerim, çok özür dilerim. Vallahi yeni fark ettim ya.
Baba hadi.
Baba.
Down down down.
<laughs> Sanki
Baba kimse durmuyor ki. Herkes basıp basıp gidiyor arabayla amına koyayım ya.
Gel biz de gidelim abi gel. İn in in.
Dur bakayım. Sen gavat var helikopterli. Anan. Baba T on X kim amına koyayım ya.
Ananı sikeyim orospu.
Çok iyi oynuyor. Kesin hile de.
<laughs> şu an abi P M deli gibi şey geliyor mesela.
Abi bir
Herkes birbirini hile diyor.
Allah'ını seviyorsan.
Vallahi billahi şu an anti hack de kurduk abi. Bu hileyi nasıl sokuyorlarsa ben anlamadım.
Sık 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 sık.
Allah!
Hep içimizden geçti.
Ya ebenizi. Beni öldürmeyin.
Abi.
Beni öldürmeyin.
<laughs> Yusuf abi seni vurdum abi.
Şu Bay bay bebek hile olabilir ya. Bir bak hele.
Of.
Yusuf abi aracıma gelsene direkt abi.
Babacım bizi.
Aracıma gel. Gel abi. <laughs> Lan abi bin abi.
Çeksene
Baba ben aşırı kolsuzum amına koyayım ya.
Abi Yusuf abi.
Abi senin
Bunlar bizim hep peşimize şimdi. Güzel bir alana çekeyim.
Oha.
Ne oldu?
Bir tane adam Allah'ına kavuştu.
O bendim.
Sen miydin? Diyordum ben de sana. Nasıl yaptın onu Emirhan? Çok uğraştın.
Yok abi biraz zahmetli iş ama.
Emirhan alışkın böyle konu.
Hmm.
Abi alın şunu abi, alın şunu. Takım kurmuşlar, görüyor musun abi?
Aldım bir tanesini.
Tamam, üsttekini de ben aldım abi. Yeni
Ha.
Bir, bir adresinizi vurdu.
araç çıkarıyorum, araba gitti. Bu arada abi arabalar rengarenk oluyor, haberin olsun.
İyi. Tak tak R G B'li diyorsun he. Sen kardeşim benim.
Oy.
Bizim ekip nerede abi?
Ama bu özelliği sevdim.
Herkes birbirine girdi.
Abi sunucuda aşırı bir fight var ya.
Solda gidiyor. Solda kaçan bir tane ibne var. Arkada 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 bize sıkıyor arkada.
Abi bunu alın. Aa gördüm, aa gördüm.
Tamam baydınız.
Abi ölüyoruz.
Ölüyoruz abi.
Ulan var ya. Ulan.
Abi bize sıkıyor abi. <laughs> Koyarı bize sıkıyor.
Ya amına kodumun.
Köyde sorun yok. Köyde sandık.
Of, Batuhan Tonga size sövmesi iyi bu videodan sonra gel.
Evet, bugün <laughs> Yusuf abi kardiyem atıyoruz.
Gel Yusuf abi, gel Yusuf abi.
Abi Atekin de var.
Aa, sunucuda ses de var amına koyayım.
Aynen abi var.
Dur beni almadınız. Beni almadınız.
Beni almadınız, beni almadın, beni almadın.
Bir iste bir iste bir bunu.
Şunu atın. Yeni araçtan.
Yapma ya.
Abi bu ne? <laughs>
Alsın abi.
Oo, bu araç bayağı hızlıymış. Burada bir adam mı var? Yok.
Allah abi, Allah abi, Allah abi, önde abi. Adam. Abi ne abi, ne oluyor?
Beyler şampiyon ile. Orospu evladı ile.
<laughs> Niye sövüyorsun oğlum?
Oy.
İle.
Aha Yusuf abi geçmiş olsun.
Yusuf abi gel Yusuf abi, öldüysen bir araç çıkartayım ben hemen.
Aa, Yusuf abi öldürdüm.
Yavşak ya. Neyse ben bir kişiyi öldürdüm abi.
Abi gel abi gel, aracı karışık bir renk yaptım abi.
Alırız alırız.
Gel gel atla.
Atlayın atlayın atlayın. <laughs> İstemeyin sen de istemeyin.
Atekiniz yargı dağıtıyor. Ben almadım.
Vay ama.
Onun avradını.
Oha oha.
<laughs> Ben
Yusuf abi sen tek bir abi.
Dur babacım dur. Ben şimdi amına amı amıma koydunuz amına.
Abi bunlar. Bilmeyin lan bilmeyin bilmeyin. Bilmeyin Yusuf abi bilmeyin. Yusuf abi Yusuf abi. <laughs> Amına.
Ya bu aptal kim ya?
Abi.
Arabası kırmızı araba kimin?
Yusuf abi attı. <laughs> Garip.
Bir Yusuf abi Yusuf abi sen çıkayım bir.
Aptal gerizekalı. Bak bana sıkıyor amına. Emirhan cıvıma abi cıvıma.
Azat.
Query gel gel query query.
Geliyorum.
Hadi binek şuraya.
Efendim.
Benim değil ki bu. Baba Yusuf Sefa vurdu Q.
Abi satıyor bunlar ya.
Lan! Oy, baba.
Baba Fingo. Hemen cibeye geç zırh bas.
Bir şans kutusu da atır mıyız?
He?
Şans kutusu da atalım mı abi?
Dağıt dağıt.
Taşlandan vurdum artık öyle amına kodum.
Abi dost olarak bin baba Atekiz'in yanına bindim.
Aa!
İyi usta benim yer belli ya. Ben arkada gelene saplıyorum, gidene saplıyorum.
Abi bu arada aş aşırı sarıyor sunucu.
Değil mi? Sarıyor yani. Ditmeş kanka. Sarar.
Sarıyor. Normalde ben deathmatch'lerde bu kadar zevk almam. Ayrı bir zevk aldım.
Sen benim kardeşimi öldürmek sen he. Atekiz kardeşim hem de.
<laughs>
Bir Burak da var.
<laughs> Orada güvenli bölge orada yapamıyoruz herhalde.
<laughs>
Abi senin adına bir şans kutusu da attım.
Şans kutu aç. Hop yirmi k. Allah bereket versin.
Ananı sikeyim bukta kal.
Atekins, Atekins selamünaleyküm.
Neredesiniz abi?
Abi gel yine aynı yere.
Bana V I P üç verdi abi.
Vallahi de.
Valla.
Amcık ya.
Bana da V I P üç verdi abi.
Atekins süreceksin mi artık arabayı amına?
Abi siz, abi
Bir yere geldim.
Atekins.
beni de deştiler abi burada.
Ebene zıplayayım senin at.
Ben de zıplayayım. Abi.
Selamünaleyküm.
Onun adam öldü la kardeş.
Araçlarda bir temizleyelim abi. Bir F P S'ler düzelsin. Ah be.
Bir yere yatır baba. Affetmez.
Baba herkes bana oynuyor tamam mı YouTube'da videoda olduğum için.
Geldim abi abi geldim yardıma.
Abi Yusuf Sefa City diye birlik açayım mı?
Amına kodumun oğlu.
Arkaya geç abi, arkaya geç abi zıp var. Sen niye aim panel açmıyorsun abi?
Usta ölmesi. Eğim panelle amına koyayım.
<laughs> Geç abi, araba çekim geç abi.
Ananı sikeyim. <laughs> Bu arada Tok T on X
Evet, Yusuf abi yatırdık bugün de.
Abi.
yani Tok yüzde yüz hile amına koyayım.
O iki gündür oynuyor ya. iki gündür oynuyor. Sunucu açıldığından beri burada.
Yusuf abi araba at.
Gençler yavaş <laughs> yavaş.
Gençler şimdi herkes bizim ekip. Hadi V S
Evet.
Evet.
atacağız.
Tamam gel abi.
Tamam.
Yok yok gelin abi, ben çıktım sağda duruyorum şu an. Girin, girin önüme arkamı.
Tamam gel.
Abi git git tararlar abi gidelim.
Abi neredesin? <laughs>
Ya kanka ne yapıyorsun amına koyayım ya.
Ay anası. Atla atla abi.
Atma araba olacak ya vallahi.
Dur bekle.
Kadir'le çıkar abi bir tane.
Gelin abi atlayın. Tamam bizim ekip burada. Gelin. Kimse birbirini sıkmasın.
Tamam abi.
Önce herhalde ileriki
Şimdi babacığım.
Şu an abi arkayı görmen lazım.
zamanda fight mekanı gibi bir şey de gelir.
Arkaya bak abi, arkaya.
Yavaş aman aman yavaş yavaş. Sıkmayın sıkmayın. Sıkan orospu çocuğu kim?
<laughs>
Query, query.
Pardon arkadaşlar. Sıkmayın kanka. Şimdi herkes insin. Helikopter çıkartıyorum. Sen de çıkart bir tane.
Bizim ekip mi bunlar?
Atlayın abi helikoptere. Atlasın herkes. Sığmayan varsa bir tane daha helikopter çıkarsın, onunla gelsin.
Ben, tamam ben oluşturayım abi. Ben oluşturayım.
Aynen. Biraz da Devex.
Bende V I P var.
T-Burak sen Devex. Onun... Tamam üç helikopter çok iyi. Kalkın amına koyayım. Helikopter sürmeyi biliyorsunuz değil mi hepiniz?
Vallahi zor biraz sürüyorum da abi. Süreriz.
Helikopter sürmek çok kolay lan. Q ile E tuşlarını da kullan. Kafayı... Ne yapıyorsunuz oğlum? Hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Bak yön tuşlarıyla ileri geri, Q ile E de sağa sola yapacaksın kanka.
Nereye gidiyorsun lan abi?
Yusuf abi ben hava birimi yaptım ha iki yıllık. İstersen ben alayım.
Anladınız mı? Ayıktınız mı? Yukarı çıkın biraz daha.
Biz heliko- helikopter kazası yaptık abi.
W'ye basılı tutun.
Yusuf abinin ana şey mesleği havacılık.
Tabi. Havada, karada her yerde döşerim. Şey yaparım. Sürerim kanka.
Yusuf abi sen perdeli helikopter binaya kasıyorsun değil mi?
Ben nereye gidiyorum amına koyayım?
Perde ölçüsü almaya helikopterle gidiyorum.
<chuckles>
Kanka havadayız şu an Arthur.
Bir de abi uçakla parlıyor abi.
Kornişler asmayı da F on altı ile.
Orospu rengi gibi pavyon gibi geziyor.
Kardeşim öyle demeyin şimdi, bu adam helikopterine binmeden ölçüyü nasıl alsın, doğru ölçüyü.
Değil mi?
Yani.
Yani.
İlk önce bir binerim helikoptere, ondan sonra ölçüyü alırım kanka.
Her Per perdecinin resmi aracı.
En düzgün süren benim o değil aranızda.
Haritadan beni görüyorsunuz zaten değil mi? Şu an en önde gidiyorum. Sırt sırt.
Eee, gözüküyor haritada.
Oğlum bu arada helikopter konvoyu da ne keyifli olur la. Uçak, helikopter.
Harbi.
F on altı çıkarsanıza ya.
F on altı var mı? Yok.
<laughs> Yok abi.
Eklersin sen şimdi bizim için ya.
Metan kendisi vardı ama.
Yarınki bir videoda da o F on altı sürelim ama.
<laughs>
İyi iyi. Bizim ekip yere çok yakın gidiyor da. Bir tane helikopter elenmiş yalnız.
Millet bombalıyor abi.
üç kişiydik, iki kişi kalmışız.
Abi benim o da ben çok yavaş geliyorum. Süremiyorum ki helikopteri ben abi.
Kanka çok kolay aslında ya. Buraya iniş sağlıyoruz. Buraya iniş sağlıyoruz. Bura boş alan. İniş sağlayın.
Düt düt düt.
Da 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 da.
Şimdi fight edeceğiz de geri buraya gelmeyeceğiz. Nasıl olacak?
Na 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 na. Bir de mahşer rap aç abi.
Şimdi bölünelim hocam. Bölünelim.
Bölelim abi. Gelin şimdi. Benim takımım. Bir de kimin olsun?
Bana biri Viper.
Kaynen karşıma geç. Şuraya geç Kaynen. Oğlum gelin helikopterler patlayacak şimdi amına koyayım. Baba baba.
Geçtim abi.
Kaynen karşıma geç.
Geçtim.
Ne yapıyoruz abi, bir saniye neredesiniz?
Kaynen karşıma geç.
Aynen idam.
Karşıma geç. Uzaklaş az bir şey. Birinin helikopteri kaydı. Devox sen benimle kal. Ben burada yokum.
Tamam abi.
Karşıya geç. Kaynanın yanına. Geç abi.
Ben burada yokum. Aa.
Ee, Azat sen de geç karşıya. Şimdi bizim üçümüze aynı skin'i ver kanka.
Verim abi.
Üçümüze aynı skin ver.
on dokuzun I D'sini.
Biz iki yüz otuz dört yapalım gelin.
Tamam biz Bat Flex geçiyoruz abi.
Aynen. Karşıya da iki yüz otuz dört ver.
Bat Flex olmuş. <laughs>
Karşıya da iki yüz otuz dört ver. Kırmızı mırmızı bir şeyler verin. Aa, D M G skin olmaz o.
Niye? <chuckles>
Uygun mu abi bu?
Tamam ver ya, bunları ver karşıya aynen.
Uy, yakayım ha.
Şimdi üç ibne. Dinliyorsunuz beni?
Evet. Dinliyoruz kardeş.
Buradan karşıda bak şeyli var arkada. üç tane bir dört beş tane.
Tamam.
Kim sıkıyor ya?
Ya vurma.
Aa orospu evladı ya.
Abi.
Ananı.
Ya
Eşek.
Al.
ölenler
Tamam I D ver. I D ver. I D ver.
onu sunucudan kicklesene ya.
dokuz. dokuz.
I D'm on beş.
dokuz.
Geçin abi az önceki gibi.
dokuz.
Az önceki arkadaşlar üçünüz de karşıya koşarak gidin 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 gidin.
Bir Afganistan oldu.
Koşun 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 koşun.
Abi zırhları da çekin I'dan abi.
Emran gel.
Buraya V I P'si olan çeksin abi.
Şimdi kazanana kazanana G T A beş alacağım, tamam mı?
I D dokuza V I P çözsene ya. Herkese var.
Tamam.
Vallahi mı?
Allah çarpsın ne?
Vallahi
Abi dolar oldu abi.
Tamam söz. Kazanan takımdan bir kişiye G T A beş alacağım, olmayan kişi.
Bende yok. Herkes bilir.
Tamam, bende de yok. Ben de kendim alırım belki.
Bende de.
Abi sende yok da nasıl Rac- Racon Roleplay'de video çek?
Bende de yok abi.
Hadi abi başlayalım abi.
Abi gitsin arkadaşlar, tamam. Şimdi herkes dağılsın abi. Dağılsın. Bizim ekip ne yapalım biz? Dağılalım mı?
Dağılalım abi. Bence iç içe gezelim abi ya.
Al abi.
En azından bir kişiyi tek sıkıştırdık üçümüz alırız.
Ya siz başka bir odaya gitsenize üçünüz. Alo.
Tamam. Kaynan yok. Kaynan gelsin yanıma.
Kaynan nerede? Seste değil mi?
Kaynan.
Seste değil mi Emirhan? G T A beşi duyunca heyecanlandı ama.
<laughs>
Abi sniper'la bunlar tutayım mı ben?
Kanka ama gitti mi bunlar başka odaya?
Harbi hemen düşerler ama.
Bunlar gitti mi başka odaya şu an?
Gitti galiba abi.
Tamam gençler, şimdi bunların bir amına bir vurmakla. Ben görüyorum şu an.
Görüyor musun Yusuf abi? Bir sniper gidelim.
Sniper var bende şu an zaten. Görüyorum şu an ne bu.
Ben görmüyorum. Bunlar ne yapıyor?
Evlerin arkasındalar.
Ee, rush yapma olsun mu abi yoksa bölgelerden mi saldıralım?
Kafanıza göre de başlayalım mı?
Başta
Bir tane yedi zırhı gitti. Ananı sikim, ölmek üzereyim. Onlar da sniper çalışıyor bu arada.
hop birini aldım abi, yattı biri.
Yattı mı?
Aynen. Yat aşağı biri düştü abi. Şey alır mıyız? Tamam.
Baba zırh basıyor bunlar. Baba siz bunları oyalayın, ben arkadan arabayla dolaşacağım, tamam mı?
Aynen tamam ben de abi. Ben de oyalama bende.
Oyalayın oyalayın oyalayın.
Ama alman lazım abi, düşme sakın. Birini aldım zaten.
Yusuf abi birisi gitti.
Tamam tamam.
Birisi gitti abi.
Bir kişi mi kaldı orada?
Aynen.
Tamam durun, o ibneyi de ben alırım şimdi. Ananı sikim, kendimizi çok belli.
Üçümüz de dalalım mı abi? <laughs>
Yo yo. Üçümüz de alsak net alırız, yeriz de çiğ çiğ.
Şu an diğerini kim aldı? Diğerini sen aldın mı kanki?
Ben aldım.
Kaybolmuş bu orospu.
Helal. Sen oraya gitmedin ki abi, sen hangi yerdesin?
Aa görüyorum görüyorum salağı. Salağı görüyorum. Salağı görüyorum. Şu an siz arkada.
Benim motoru bozdu abi. Harbi benim zırhı aldı lan, helal olsun. Abi bunda V I P var, dikkat edin.
Oba! <laughs> Aldım aldım.
Aldın mı abi?
Çekin sesini şimdi bunları.
Ah be Yusuf abi arkana yapıştım abi.
<laughs>
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben sniper'ı kime indirdim? Çok sağlam indirdim ama ona.
İşte işte takım ruhu.
Ya böyle bir şey olmaz. Yok abi.
Abi kabul etmiyorum.
İşte
Hile var. Hile var kardeşim. Böyle bir şey.
vallahi yok kardeşim, ne hilesi.
Ben, ben kabul etmiyorum.
Yayın şeydeyim ben. Açık açık arkadan geldiğimi dedim. Arkadaşlar evet söyle.
Yusuf abi bir şey söyleyeyim mi? İlk vurduğuma var ya sniper, sniper bir koymuşum.
Abi
<laughs>
Ben bunu kabul etmiyorum.
bak sana var ya bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
İlk baş ilk baş sana bayağı vurdum.
Hop Dudos diyoruz, Dudos.
Son bir canı kaldı. Kaçtın orada.
Arkadaşlar sunucunun I P ve Discord adresi açıklama kısmında.
Ben bunu kabul edemem.
Mutlaka ekip arkadaşlarınızla gelip takılabileceğiniz güzel bir sunucu.
Çok sardı bu arada.
Biz gayet eğlendik. Keyif aldık değil mi gencolar?
<laughs> Çok keyif
Bayağı.
Aldık aldık.
aldık abi.
Bomba gibiydi.
Evet abi.
Sunucunun I P ve Discord adresi açıklama kısmında.
Bomba bir videoydu.
Kendinize iyi bakın. Sürekli böyle arkadaşlarımızla sıkıldıkça girebileceğimiz bir sunucu. Ömer kardeşimizin sunucusu. Biz dostumuzun sunucusu. Sunucunun I P ve Discord adresi açıklama kısmında.
Eyvallah.
Saygılar, sevgiler, hayırlı akşamlar ya da hayırlı sabahlar amanım ya. Hayırlı öğlenler de olabilir. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.
Evet şimdi.
Vay be.